Şahsı adına ikinci konuşmacı Kahramanmaraş Milletvekili İrfan Karatutlu.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, hepinizi Deva Partisi ve şahsım adına saygıyla selamlıyorum. Sağlıkla ilgili bazı kanunlarda ve altı yüz altmış sayılı kanun hükmündeki kararnamede değişiklik yapılmasına dair kanun teklifi hakkında görüşlerimi belirteceğim. Ama mikrofonu bulmuşken öncelikle deprem bölgesi olan Kahramanmaraş'la ilgili birkaç cümle etmek istiyorum. Bugün Beyoğlu mahallesinde, Türkoğlu'nun Beyoğlu mahallesinde TOKİ yapılmadığı için depremzedeler yolu kapattılar. Beyoğlu mahallesi AK Parti'nin kalesidir. Türkoğlu'nda sıkıntı var. Onun için onlara belirtmek isterim. Onun dışında yine bir vatandaş aradı. Evinin ağır hasarlı olduğunu söyledi. Fakat nedense daha sonra hafif hasarlıya çevrilmiş. Yanındaki aynı blok, ikinci blok yıkıldığını belirtti. Sütunlarda da çatlaklar olduğunu ve rahatsız olduklarını belirtti. Çevre Şehirciliğin herhangi bir cevap vermediğini belirtti. Vatandaşın bu tür taleplerine Çevre Şehircilik Müdürlüğü inşallah talep cevap verir ve vatandaş depremzede mağduriyeti azaltılır. Dün yine üniversite hastanesindeydim. Üniversite hastanesi Kahramanmaraş'ta depremde çok büyük işlevler yaptı. Gerçekten ayakta kalan en önemli binaydı. Fakat üniversite ve Sağlık Bakanlığı arasındaki iletişimsizlik nedeniyle Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi'nin sağlık hizmeti verilmesinde sıkıntılar var. Sağlık Bakanlığı'nda personel var, bina yok. Üniversitede bina var. Maalesef personel eksikliği. Kendilerinin en önemli talebi özellikle geçmiş yıllarda olan, geçmiş yıllarda biliyorsunuz üniversitelere mecburi hizmet veriliyordu. Özellikle yan dallarda. Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi de deprem nedeniyle bu ayrımı yapılmalı ve oraya da verilmeli diye düşünüyorum. Şu resim geçen hafta Yörük Selim Devlet Hastanesi'nden koridorda nasıl alt alta üst üste poliklinik bekleyen insanların resmidir. Kahramanmaraş'ın ayakta kalan bir iki küçük hastanesinden biridir. İki özel hastane, iki devlet hastanesi maalesef depremde yıkılmıştır. Ama Kahramanmaraş'ta bir yıldan beri hangi hastane yatırım yapabilecekleri, nereye yatırım yapabilecekleri konusunda bile tartışma altı ay sürmüştür. Onun dışında dört yüz yataklı acil durum hastanesi yapımına başlanmıştır. Eylül ayında başlanıp Şubat ayında bitmesi gerekirken maalesef en son aldığım bilgi Eylül'e bile zor yetişeceği söyleniyor. Kahramanmaraş sağlık hizmetleri yönünden Türkiye'nin en geri kalmış bölgelerinden biri haline gelmiştir. Onu belirtmek isterim.
Bu kanunla ilgili birkaç cümlede etmek istiyorum. otuz üç yıldır ülkemin değişik bölgelerinde hekimlik yaptım. Bu hekimliği hem idarecilik hem özel sektör hem de devlet hastanesinde her türlü bölümlerde yaptım. Size şunu söyleyebilirim ki bu otuz üç yılda ceza vererek hiçbir şekilde hiçbir personele doğru düzgün iş yaptıramadık. Hiçbir şekilde bu anlayışla sağlık hizmetinin kalitesinin artırıldığını hiçbir zaman görmedim. Bu yasada, bu yasada arkadaşlar otuz üç yılda şunu gördüm. Bu yasada hukukçu ve mülki idareci kafası var. Sağlık hizmetinin ruhunu anlamayan, bir hekimin, bir sağlık personelinin nasıl çalıştığını bilmeyen, sadece benim hayatım için söylüyorum, nasıl kravat taktın, nasıl mesaiye şu kadar geç geldin deyip tutanak tutan bir anlayış. Bu anlayışın da getirdiği dört maddede şu kadar ceza vereceğim, bu kadar ceza vereceğim. Şu kadar paranızı keseceğim, bu kadar paranızı keseceğim. otuz üç yıldır ben bunu hiçbir zaman ne idareci olarak personele yaptırabildim ama iyi niyetle, anlayışla biz bu problemlerin her zaman önüne geçtik. Depremde de gördük. Sağlık çalışanlarının bir vicdanı, bir ruhu, bir adaletinin kendine mahsus yapılanması var. Birbirleriyle olan ilişkileri var. Bu ruhu anlayamayan insanlar maalesef sağlık sistemine istediği kadar dönüşüm desin, istediği kadar dönüşüm desin, istediği kadar başka şeyler desin ve son beş yılda görüyorsunuz. beş yılda hiçbir şekilde diyaloğa girilmemiştir. Bu sağlıkta dönüşüm iki bin üçte başlamamıştır. bin dokuz yüz doksan üç yılında sağlık projesi diye Dünya Bankası'nın kredileriyle yirmi dört Doğu Anadolu ilinde ve yedi Orta Anadolu ilinde başlamış.
Buyur.
Bu sebeple o dönemden sonra başlayan iki bin üç yılından beri yapılan tek şey vardır. Sağlıkta dönüşüm, sağlıkta görüşüme çevrilememiştir. Bugün hekimlerin az da olsa beğeniyorum, bir araya gelip kolektif davranışlar içerisine girdiklerini görüyorum. Tabip odaları yeterli değildi. Hep suçlandı. Şu ideoloji, bu ideoloji diye. Hekimler de oturdular. Adına hekim sen dediler. Adına hekim bir sen dediler. Adına tabip sen dediler. Adına aile hekimliği sendikası dediler ve sendikalaşıyorlar. Bunları muhatap almadığınız sürece, hizmeti vereni muhatap almadığınız sürece siz istediğiniz kadar atın nallarıyla, atın eğerleriyle uğraşın, ata istediğiniz kadar kırbaç vurun, siz bu sistemi düzeltemeyeceksiniz ve hep geriye gideceksiniz. Memnuniyet anketleri de zaten bunun göstergesidir. Ne hasta memnun, ne çalışan memnun. Dolayısıyla oturup bu arkadaşlarla muhatap almadığınız hiçbir